Selam millet. Bugün sizlerin karşısında MyRise ile değilim. Bugün hafif sohbet, muhabbet tadında bir podcast'imsi diyebiliriz. Geçtiğimiz SmackDown hakkında konuşacağım ve başka birkaç bir şey hakkında daha konuşabilirim. Hazırsanız başlayalım. SmackDown şovunu Pat McAfee ile açtık. Kendisi zaten şovun yapılacağı yere yakın olan bir yerde şovunu yapmıştı. Hatta The Rock'ı konuk almıştı ve geleceği konuşuluyordu. Hatta The Rock'ın bile geleceği konuşuluyordu ama The Rock yani daha tam kesin değildi ve ufak ihtimal olarak düşünülüyordu. Pat McAfee şovu açtı ama eski bir yüz kendisini böldü. Austin Theory gelerek WrestleMania 38'deki maçları hakkında konuştu ve burada zaten Pat McAfee'nin Austin Theory ile konuşurken hani böyle halkın şovundasın gibi şeylerden The Rock'ın aslında geleceğini anladık gibiydi. Ardından zaten The Rock'ın, yani çok geçmeden The Rock'ın şarkısı çalarak The Rock 4 yıl aranın ardından, en son 2019 yılıydı sanırım. Bu SmackDown'un premierine gelmişti. Fox'un sanırım. Fox'un premieri olması lazım. Geri dönüşünü yaptı. Ve burada yani Austin Theory'ye tabiri caizse soktu çıkardı, <laughs> soktu çıkardı diyebiliriz. Seyircilerle senkronize olup Austin Theory'ye hep birazdan götlek dedirtti. Sonrasında The Rock Austin Theory'ye People's Elbow hediye ederek şovu ayakta kapadı ve seyircileri selamladı. Yani müthiş bir segmentti. Daha konuşulacak bence hiçbir şey yok. Açın izleyin izlemediyseniz. Yani 2023'te bu anı yaşayabilmemiz bence büyük bir lütuf. Ardından tabii ki AJ Styles Finn Balor maçına geçtik buradan. Müthiş bir maçtı yine, yani bayağı kaliteli bir maçtı. Ve hani SmackDown'un kalitesinin hiç düşmediği bir şov yaşadık açık söylemek gerekirse. Her olayda bir şey vardı. Bu yüzden hani şovu da iyi yapan yanlardan biriydi The Rock ve John Cena'nın görünmesinin haricinde. Ancak şovla ilgili bir şey vardı. Şovun kaybedeni sizce kimdi? Kesinlikle Roman'da. Çünkü yani kendisi bu şovun şampiyonu. Ancak yani John Cena, The Rock gibi isimlerin oldu. Özellikle The Rock hani çünkü asıl olayı The Rock'ta olması beklenen isim. Yani bu şovda çünkü bir ara olması gerekiyordu. Çünkü bir ara hani şey diyorlardı işte Roman sakat diyorlardı, son tatile çıktı diyorlardı. Açıkçası ben çok daha yani çok takip etmedim Roman'a ne olduğunu. O yüzden bilmiyorum ama eğer bir sakatlığı yoksa ya ben uçağıma atlayıp SmackDown'un yapıldığı yere gelir kendimi booklatırdım. Yani Roman gelip beni booklayın dediğinde booklamayacaklarını düşünmüyorum. O yüzden yani Roman belki de birçok güzel şey başardı. Hatta yani şu son yıllarda zirveydi haliyle. Ama yani yaptıkları ne kadar değerli olduğunu görsek de yapmadıkları, yapamadıkları da bence Roman'ın değerini azaltan bir şey. Çünkü mesela bu şovda olmaması Roman için bence büyük bir kayıp. Kendi imajı için bence büyük bir kayıp. Yani daha bununla ilgili birkaç daha bir şey daha sayabilirim. Çünkü bence Roman çoklu maçta kemerini hiç korumadı. Bir kere WrestleMania'da Daniel Bryan'la AJ'e karşı korumuştu. Başka da hatırlamıyorum. Varsa özür dilerim, varsa yazarsınız. Özellikle ben mesela Roman'ı, bu benim tabii kendi fikirlerim bunlar. Hani siz katılmayabilirsiniz.
Ben Roman'ı bir Elimination Chamber maçında görmek isterdim çok. Mesela o kafese girip oradan sağ bir şekilde Tribal Chief olarak çıkması yani karizmasına karizma katardı. Bunu da söylemiş olayım. Roman hakkında da görüşlerim bunlar. Yani şovunu bırakmayacak. Şampiyonun o şovda bulunması gerekiyor. Yine aynı şekilde mesela Finn Jimmy Uso'ya gelip Judgment Day ile ilgili tease yapıyordu. Mesela hani gelin burada işte liderimiz yok falan filan yapıyordu. Mesela Roman olsa ya şu an bile Judgment Day ile Bloodline'ın etkileşimi çok iyi. Yani mesela bu olaylar şimdi güzel yani. İnsan merak ediyor ama bir de Roman olsa yani çıkabilecek seviye daha da üst seviye olur. Ancak şu an yaptıkları tek şey Paul Heyman'a Roman'a telefondan emir veriyor gibi göstermek. Yani senaryoyu bir şekilde uydurmuşlar ama dediğim gibi yani Roman'ın en azından yani tamam hadi belki daha önce gelme ya da hiçbir şova gelme de yani bu şovu da yani kaçırmaması gereken şov bence buydu. Roman'ın dertlerini bir kenara bırakırsak şimdi The Rock geldi, göründü, taraftarı coşturdu. Yani artık arka alanın yolunu tuttu. Ya ben burada izlerken ulan içimden şey geçirdim hep. Ulan John Cena ile The Rock bir segmentte görelim diyordum. Göreceğimizi de düşünmüyordum açıkçası. Hani ikisi aynı yerde ama ben olacağını düşünmüyordum. Çünkü The Rock geldi, işini yaptı, gitti diye düşünürken birden Pat McAfee ile The Rock muhabbet ederken arka alanda tanıdık bir yüz arkadan yaklaşarak The Rock'a yüz yüze geldiler. Ve yani ikili kısa yani uzun bir süre diyeceğim ama aslında kısa bir süre çünkü segment bir dakikalık bir şey ama bir süre bakıştılar. Ardından ikisi de birbirine gülerek öyle bir sarıldılar ki hani böyle sanki kardeş gibi sarıldılar sıkı sıkıya. Ve John Cena The Rock'a hoş geldin dedi. Yani bu ikilinin karşı karşıya face to face yapmaları bu 2023 yılında bu zamanda zaten Twitter'da da görmüşsünüzdür. Her yerde paylaşıldı. Yıl kaç? Hani kaç yılındayız muhabbetleri döndü. Dediğim gibi yani o The Rock John Cena feud'una şahitlik eden biz bunu tekrardan görmemiz bence büyük bir lütuf. Bunun için de tekrardan kimin emeği geçtiyse ben teşekkür etmek istiyorum. Ve yavaştan artık main event'e doğru, şovun sonlarına doğru gideceğim. Şovun son maçı Asuka ile Bayley arasındaydı. Yani Asuka haftaya kemer maçına çıkacak. O yüzden kazanması gayet normal ancak ben şunu söylemek istiyorum. Bu arada gayet de güzel bir maç izledik. Zaten ikisi de çok yetenekli güreşçiler ki Bayley'nin bende yeri ayrıdır zaten biliyorsunuz, bilen bilir. İşte Bayley ile ilgili bir sıkıntımı söylemek istiyorum. Tamam hani Bayley yatsın kalksın güzel ama bence artık Bayley biraz böyle ciddi bir karaktere, yani ciddi bir karakterden kastım hani büyük işler yapması gerekiyor Bayley'nin artık. Yani belki bir kemer olabilir. Kemer niye olmasın yani ya da birkaç böyle win alarak momentum kasması gerekiyor. Yani Damage Control'ün hani böyle en zayıf halkası gibi duruyor açık söylemek gerekirse Bayley ve bu bence hiç hoş değil. O yüzden yani bu Bayley ile ilgili bu sıkıntımı da ufak bir değinmek istedim. Çünkü maç güzeldi.
Bayley mesela Shotzi'den kaçıyor. Shotzi bilmiyorum. Shotzi ile bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama ya bana geçen bir şey yok Shotzi ile ilgili. Yani bana geçiremediler. O yüzden ben zaten bir de Bayley fanı olduğum için de Bayley tarafındayım. O da bir etkidir belki Shotzi ile bir şey kuramamam, bağ kuramamam. Bunu da söylemek istedim. Umarım Bayley'i en yakın zamanda bir kemer ile görmek çok isterim. Bunu da söylemiş olayım ve artık Grayson Waller Effect'e geçişimizi yapalım. Şimdi burada John Cena'nın zaten konuk olacağı birkaç hafta önceden söylenmişti bize. Yani sanırım işte bu Hindistan şovundan önce duyurulmuştu diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Burada ikili geldi. Yani Grayson Waller John Cena'nın konuşmasına izin vermedi hiçbir şekilde. John Cena tam sinirlendi, üstünü çıkardı derken Grayson Waller sözü John Cena'ya verdi. Ancak tam o sırada Jimmy Uso tarafından kesildi ve elinden mikrofonu alındı John Cena'nın. Bayağı Jimmy Uso elinden mikrofonu kaptı. Ardından işte insanlar beni görmek için geliyor falan filan tarzı bir şeyler söyledi Jimmy Uso. Ve o sırada Solo Sikoa geldi. Tam işte Jimmy'ye saldıracak gibi yapıp John Cena'ya super kick'i vurdu. Ancak o sırada John Cena'yı kurtarmaya gelecek olan isim eski bir dostu, eski bir düşmanı AJ Styles'tı. Zaten bunu şovdan önce haberleri düşmüştü hani John Cena'yı, yani John Cena AJ Styles'la bir olayda bulunacak diye. Ki o da buymuş yani, cidden de yaşadık bunu. Doğruymuş söylenenler. Onu da söylemiş olalım. Hani John Cena ne yapacak, ne yapacak diye konuşuyorduk işte. Cody ile kapışacak, Gunther'a gidecek, LA Knight'la kapışacak falan filan bir sürü, yani çok konuşulmuştu döndüğünden beri ne yapacak, ne yapacak diye. Ne yapacağını da John Cena'nın böylece öğrenmiş olduk. AJ Styles'ın kurtarmaya gelmesi çok güzel bir andı. Yani bana direkt hatta böyle ikili böyle bir yan yana durdu falan, böyle el sıkıştılar böyle ikili. Benim direkt aklım şeye gitti, o 2016 yılında işte geldiler birbirleriyle el sıkıştılar John Cena ile AJ Styles, ardından AJ Styles John Cena'ya vurmaya başlamıştı, saldırmıştı ve böylece o efsane feud başlamıştı. Tam o bana onu hatırlattı. Ulan dedim bir daha olur mu dedim de tabii olmasına da gerek de yok zaten ama hani sadece o an gözümde canlandı. Böylece müthiş bir SmackDown'ı geride bırakmış olduk. Yani diyecek bir şey yok. Son yılların bence en iyisiydi. Genel sıralamaya da baksak tabii yani çok zor iş. Bir sürü şov var. Kaç bin tane şov var. Hani ayıklamak zor olur ama dediğim gibi yani sadece bir de John Cena ve Dran gelmesi tabii ki de büyük bir etki ama sadece onlardan dolayı değil. Ya şovda hiç boş bir şey yoktu ve canınızı hiç sıkmıyordu. Daha da önemlisi SmackDown 2 saat arkadaşlar. Yani 2 saat yağ gibi akıp gidiyor. Maalesef Raw'un çilesi gibi değil ki bu çoğu zaman da böyle olmuştur. SmackDown genelde daha iyi şovlar çıkarmıştır. Kısa sürenin büyük bir avantajı olduğunu düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arada sırada böyle muhabbet, sohbet videolar yapmaya devam edeceğim. Yani WWE ile alakalı değil, genel gündem ile alakalı, işte oyunlarla alakalı da yapmayı düşünüyorum. Yani diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.